Bir ASTEHMENİN HATIRASI.
Bir Asteğmen'in hatırası.
Kürşat Fırat.
Kürşat Fırat.
Arkadaşlarıma hususi askerlik hatıram.
Arkadaşlarıma hususi askerlik hatıram.
Sene bin dokuz yüz seksen dokuz.
Sene bin dokuz yüz seksen dokuz.
Asteğmen olarak birliğime katıldım.
Asteğmen olarak birliğime katıldım.
Yarbay nereli olduğumu sordu.
Yarbay nereli olduğumu sordu.
Malatyalıyım dedim.
Malatyalıyım dedim.
Kürt müsün peki?
Kürt müsün peki?
Evet.
Evet.
Biraz durdu.
Biraz durdu.
Nasıl soracağını düşündü galiba.
Nasıl soracağını düşündü galiba.
Son seçimde oyunu kime verdin?
Son seçimde oyunu kime verdin?
Anladım komutanım.
Anladım komutanım.
Ülkücüyüm ben.
Ülkücüyüm ben.
Benimle alakalı istihbarat gitmemiş miydi?
Benimle alakalı istihbarat gitmemiş miydi?
Emin mi olmak istedi bilmiyorum.
Emin mi olmak istedi bilmiyorum.
Yarbay çok değişik bir insandı.
Yarbay çok değişik bir insandı.
Konuşmuyor, adeta kükrüyordu.
Konuşmuyor, adeta kükrüyordu.
Kısa sürede karargâhtaki diğer subay, astsubay beni ikaz edip uyardı.
Kısa sürede karargahtaki diğer subay, astsubay beni ikaz edip uyardı.
Aman uzak dur, sağı solu belli olmaz bunun.
Aman uzak dur. Sağı solu belli olmaz bunun.
Durabilirsen dur.
Durabilirsen dur.
Ama her zaman mümkün olmuyor işte.
Ama her zaman mümkün olmuyor işte.
İlk maaşımı almaya gittiğimde bir sürprizle karşılaştım.
İlk maaşımı almaya gittiğimde bir sürprizle karşılaştım.
dört yüz elli bin lira maaşı aldım.
dört yüz elli bin lira maaşı aldım.
Cemil Assubay otuz bin lira istedi.
Cemil Assubay otuz bin lira istedi.
Hayırdır dedim.
Hayırdır dedim.
Karargah komutanlığının dışarıda bir restoranda yemeği var dedi.
Karargah komutanlığının dışarıda bir restoranda yemeği var dedi.
Katılmak istemiyorum.
Katılmak istemiyorum.
Hiçbirimiz katılmak istemiyor ama mecbur katılıyoruz.
Hiçbirimiz katılmak istemiyor ama mecbur katılıyoruz.
Katılmazsan askerliğin bitmez.
Katılmazsan askerliğin bitmez.
Mecburen ödemeyi yaptık ve katıldık.
Mecburen ödemeyi yaptık ve katıldık.
Yemekten önce garson ne içersiniz diye sordu.
Yemekten önce garson ne içersin diye sordu.
Masadaki asteğmen arkadaşların kimi kırmızı, kimi beyaz şarap tercih etti.
Masadaki asteğmen arkadaşların kimi kırmızı, kimi beyaz şarap tercih etti.
Diğer masalardaki subay, astsubaylar da hakeza.
Diğer masalardaki subay, astsubaylar da hakeza.
Sivildeyken duyduklarım doğruydu demek.
Sivildeyken duyduklarım doğruydu demek.
Bugün alkol testi var diye düşündüm.
Bugün alkol testi var diye düşündüm.
Ben de vişne suyu istedim.
Ben de vişne suyu istedim.
Koca salonda bir tek benim önümde kocaman bir bardak kırmızı içecek var.
Koca salonda bir tek benim önümde kocaman bir bardak kırmızı içecek var.
Diğerleri kadehte.
Diğerleri kadehte.
Yırtamadık bu işten.
Yırtamadık bu işten.
Neyse ki yarbay uzakta.
Neyse ki yarbay uzakta.
Görmez diyorum.
Görmez diyorum.
Ne bileyim kartal gibi gözleri olduğunu.
Ne bileyim kartal gibi gözleri olduğunu.
Yarbay kadehi kaldırdı.
Yarbay kadehi kaldırdı.
Şerefe dedi.
Şerefe dedi.
Herkes kadehi kaldırırken ben bardağı kaldırdım.
Herkes kadehi kaldırırken ben bardağı kaldırdım.
Girdik ama nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum.
Girdik ama nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum.
Hiçbir şey düşünemiyorum.
Hiçbir şey düşünemiyorum.
Bardağı masaya indirdiğim anda yarbay gelip karşıma oturdu.
Bardağı masaya indirdiğim anda yarbay gelip karşıma oturdu.
Asteğmenim, sen neden içki içmiyorsun?
Asteğmenim, sen neden içki içmiyorsun?
İçiyorum işte komutanım.
İçiyorum işte komutanım.
Yok yok, neden alkollü içki içmiyorsun?
Yok yok, neden alkollü içki içmiyorsun?
Midene mi dokunuyor?
Midene mi dokunuyor?
Bir anda şuurum açıldı.
Bir anda şuurum açıldı.
Bu tuzak soru dedim.
Tuzak soru dedim.
Eğer tuzağa düşer de evet mideme dokunuyor dersem bir yudum iç bir şey olmaz diyecek ve masada herkesin içinde kıvırmaya çalışırken rezil olacaktım.
Eğer tuzağa düşer de evet mideme dokunuyor dersem bir yudum iç bir şey olmaz diyecek ve masada herkesin içinde kıvırmaya çalışırken rezil olacaktım.
Normalde bu kadar uyanık değilim.
Normalde bu kadar uyanık değilim.
O kadar cesur da değilim.
O kadar cesur da değilim.
Kendimi fena köşeye sıkışmış hissettim.
Kendimi fena köşeye sıkışmış hissettim.
Artık hayatımın geri kalan bölümünden ümidimi kestim.
Artık hayatımın geri kalan bölümünden ümidimi kestim.
Kıvırmayacağım.
Kıvırmayacağım.
Ne olursa olsun diye düşündüm.
Ne olursa olsun diye düşündüm.
Mideme dokunuyor mu bilmiyorum.
Mideme dokunuyor mu bilmiyorum.
Haram olduğu için içmiyorum dedim.
Haram olduğu için içmiyorum dedim.
Yemek öncesi bazı astsubay arkadaşlar ikaz etmişti ama dinlemedim onları.
Yemek öncesi bazı astsubay arkadaşlar ikaz etmişti ama dinlemedim onları.
Bana acıyarak bakıyorlardı şimdi.
Bana acıyarak bakıyorlardı şimdi.
İçlerinde gizlice namaz kılanlar da vardı, dinle alakası olmayanlar da.
İçlerinde gizlice namaz kılanlar da vardı, dinle alakası olmayanlar da.
Herkes yarbaydan büyük bir yaygara bekliyordu.
Herkes Yarbay'dan büyük bir yaygara bekliyordu.
Kıyamet kopacaktı şimdi.
Kıyamet kopacaktı şimdi.
Ama garip bir şey oldu.
Ama garip bir şey oldu.
Kimse anlam veremedi.
Kimse anlam veremedi.
Yarbay hiddetlenmedi.
Yarbay hiddetlenmedi.
Aksine gayet yumuşak bir üslupla beni ikna etmeye çalıştı.
Aksine gayet yumuşak bir üslupla beni ikna etmeye çalıştı.
Ona göre cennet de cehennem de bu dünyada.
Ona göre cennet de cehennem de bu dünyada.
Allah varsa bile haşa biz onun evlatları gibiyiz.
Allah varsa bile haşa biz onun evlatları gibiyiz.
Hangi baba evladını ateşe atar ki?
Hangi baba evladını ateşe atar ki?
Gün uzar, yüzyıl olur ya, burada da dakikalar benim için öyle uzun.
Gün uzar, olur ya, burada da dakikalar benim için öyle uzun.
Yarbay anlatıyor da anlatıyor.
Yarbay anlatıyor da anlatıyor.
Üst üste misaller getiriyor, örnekler veriyor.
Üst üste misaller getiriyor, örnekler veriyor.
Sonunda arkadaşlardan birinin kadehini önüme uzattı.
Sonunda arkadaşlardan birinin kadehini önüme uzattı.
İç, korkma dedi.
İç, korkma dedi.
Komutanım, bunlar sizin felsefeniz.
Komutanım, bunlar sizin felsefeniz.
Benim inandığım ile sizin felsefeniz taban tabana zıt.
Benim inandığım ile sizin felsefeniz taban tabana zıt.
Kusura bakmayın dedim.
Kusura bakmayın dedi.
Ses etmedi ve masadan kalktı.
Ses etmedi ve masadan kalktı.
O gece orada ne yedim, ne içtim hiç hatırlamıyorum.
O gece orada ne yedim, ne içtim hatırlamıyorum.
Tek hatırladığım zor bir gece olmuş ve içki içmemiştim.
Tek hatırladığım zor bir gece olmuş ve içki içmemiştim.
Subay, astsubay arkadaşlar yemekten sonra bana senin askerliğin bitmez dediler.
Subay, astsubay arkadaşlar yemekten sonra bana senin askerliğin bitmez dediler.
Ama Yarbay o günden sonra bana asla terslik yapmadı.
Ama Yarbay o günden sonra bana asla terslik yapmadı.
Aksine arkadaş olduk.
Aksine arkadaş olduk.
Gördüğü yerde gelip koluma girer, muhabbet ederdi.
Gördüğü yerde gelip koluma girer, muhabbet ederdi.
İlginç bir insandı.
İlginç bir insandı.
Diğer subay, astsubay çarpılmamak için odasının önünden geçmezdi.
Diğer subay, astsubay çarpılmamak için odasının önünden geçmezdi.
Alt kata inip koridoru geçer, sonra tekrar yukarı çıkarlardı.
Alt kata inip koridoru geçer, sonra tekrar yukarı çıkarlardı.
Zincirbozan'da iken Demirel'in oraya getirildiğini, gidip selam verdiğini ve bir emriniz var mı başbakanım dediğini, bu şekilde baba ile tanıştığını anlatırdı.
Zincirbozan'da iken Demirel'in oraya getirildiğini, gidip selam verdiğini ve var mı başbakanım dediğini bu şekilde baba ile tanıştığını anlatırdı.
Emekli olduktan sonra bürokraside mühim vazifelere gelmesi bu olayın bir teşekkürü olmuştu galiba.
Emekli olduktan sonra bürokraside mühim vazifelere gelmesi bu olayın teşekkürü olmuştu galiba.
Daha asker iken üç farklı yerden yönetim kurulu üyesi olarak nemalanıyordu.
Daha asker iken üç farklı yerden yönetim kurulu üyesi olarak nemalanıyordu.
Karargahta mühendis olarak çalıştığım için bölükte bir vazifem yoktu.
Karargahta mühendis olarak çalıştığım için bölükte bir vazifem yoktu.
Ama nöbetleri bölükte tutardım.
Ama nöbetleri bölükte tutardım.
Bir gün bölük nöbetinde öğle yemeği için çavuşa talimatı verdim.
Bir gün bölük nöbetinde öğle yemeği için çavuşa talimatı verdim.
Yemek duasını yaptır.
Yemek duasını yaptır.
Yemeğe başlasınlar.
Yemeğe başlasınlar.
Benim yemeğimi odama getirin dedim.
Benim yemeğimi odama getirin dedim.
Dua edildi.
Dua edildi.
Sesler kesildi.
Sesler kesildi.
Derken bir baktım yeniden dua ediliyor.
Derken bir baktım yeniden dua ediliyor.
Ne oldu diye kalktım.
Ne oldu diye kalktım.
Yemekhaneye girdim.
Yemekhaneye girdim.
Bölük astsubayı duayı beğenmemiş.
Bölük astsubayı duayı beğenmemiş.
Yeniden yaptırmış.
Yeniden yaptırmış.
Normalde subay astsubay ile arkadaş gibiyiz ama bu hareket hakaret gibi bir şey.
Normalde subay astsubay ile arkadaş gibiyiz ama bu hareket hakaret gibi bir şey.
Benim görevime müdahale ediyor.
Benim görevime müdahale ediyor.
Sinirlenip bağırdım.
Sinirlenip bağırdım.
Karşılık verdi.
Karşılık verdi.
Elimi öfke ile silaha attım.
Elimi öfke ile silaha attım.
Daha kılıftan çıkarmadan bu kirişi kırdı.
Daha kılıftan çıkarmadan bu kirişi kırdı.
Tazı gibi koşuyordu maşallah.
Tazı gibi koşuyordu maşallah.
O günden sonra anladım ki silah hiç iyi bir şey değil.
O günden sonra anladım ki silah hiç iyi bir şey değil.
İnsanın başını belaya sokar.
İnsanın başını belaya sokar.
Bir daha da silaha meylim olmadı.
Bir daha da silaha meylim olmadı.
O öfkeyle kalktım, yarbaya şikayete gittim.
O öfkeyle kalktım, yarbaya şikayete gittim.
Benim görevime müdahale edemez, şikayetçiyim dedim.
Benim görevime müdahale edemez, şikayetçiyim dedim.
Yarbay yaklaşık olarak, sen burada geçicisin, biz bütün işlerimizi bunlar aracılığı ile yapıyoruz gibi bir şeyler söyledi.
Yarbay yaklaşık olarak, sen burada geçicisin, biz bütün işlerimizi bunlar aracılığı ile yapıyoruz gibi bir şeyler söyledi.
Siz de haklısınız dedim ve kalktım.
Siz de haklısınız dedim ve kalktım.
Sonraki nöbetlerimin hiçbirinde bölük astsubayını bölük çevresinde bir daha görmedim.
Sonraki nöbetlerimin hiçbirinde bölük astsubayını bölük çevresinde bir daha görmedim.
Yarbay ile bir de oruç kavgamız var.
Yarbay ile bir de oruç kavgamız var.
Buna kimse inanmaz bence.
Buna kimse inanmaz bence.
Çünkü çok sakin, uyumlu bir insanım.
Çünkü çok sakin, uyumlu bir insanım.
O kadar da cesur değilim.
O kadar da cesur değilim.
Gerçekten cesur değilim.
Gerçekten cesur değilim.
Kavgadan, nizadan korkar, çekinirim.
Kavgadan, nizadan korkar, çekinirim.
Ama yine de anlatayım.
Yine de anlatayım.
Ramazan'ın ikinci ya da üçüncü günü diğer subay astsubaya nispet yaparcasına Yarbayın odasının önünden geçmekteyim.
Ramazan'ın ikinci ya da üçüncü günü diğer subay astsubaya nispet yaparcasına yarbayın odasının önünden geçmekteyim.
Yarbay seslendi.
Yarbay seslendi.
Asteğmenim, buyurun komutanım diye odasına girip selam çaktım.
Asteğmenim, buyurun komutanım diye odasına girip selam çaktım.
Yer gösterdi.
Yer gösterdi.
Otur dedi.
Otur dedi.
Emir erini çağırdı.
Emir erini çağırdı.
Bak bakalım asteğmenim ne ister?
Bak bakalım asteğmenim ne ister?
Ne isteyeyim komutanım?
Ne isteyeyim komutanım?
Canınızın sağlığını isterim diye sıyırmaya çalışıyorum.
Canınızın sağlığını isterim. Sıyırmaya çalışıyorum.
Ama bırakmıyor.
Ama bırakmıyor.
Yok ne içersin diyor bu defa.
Yok ne içersin diyor bu defa.
Sağ olun komutanım, bir şey almayayım.
Sağ olun komutanım, bir şey almayayım.
Niyetli misin?
Niyetli misin?
Evet.
Evet.
Ben de ilk gün tuttum.
Ben de ilk gün tuttum.
Yeter, daha tutmuyorum.
Yeter, daha tutmuyorum.
Sen de tutma, zaten zayıfsın.
Sen de tutma. Zaten zayıfsın.
Gerçekten o zamanlar Afrikalı gibiyim, incecik, elli dört kilo.
Gerçekten o zamanlar Afrikalı gibiyim. İncecik, elli dört kilo.
Yok komutanım, oruç bana yarıyor.
Yok komutanım, oruç bana yarıyor.
Ramazan'da kilo alıyorum.
Ramazan'da kilo alıyorum.
Yine felsefeye başlıyor.
Yine felsefeye başlıyor.
Karşılıklı el enselerle yumuşak yumuşak birbirimizi tartıyoruz.
Karşılıklı enselerle yumuşak yumuşak birbirimizi tartıyoruz.
Derken ani bir hareketle kündeye kalkan güreşçi gibi parladı.
Derken ani bir hareketle kündeye kalkan güreşçi gibi parladı.
Yumruğunu masaya vurdu ve emrediyorum bozacaksın diye kükredi.
Yumruğunu masaya vurdu ve emrediyorum bozacaksın diye kükredi.
Tamamen iradem dışı ve kontrolsüz bir öfke ile ben de karşılık verdim.
Tamamen iradem dışı ve kontrolsüz bir öfke ile ben de karşılık verdim.
Yumruğumu ben de masaya vurdum.
Yumruğumu ben de masaya vurdum.
Üst komutanın verdiği emri alt komutan bozamaz diye de öfkeyle haykırdım.
Üst komutanın verdiği emri alt komutan bozamaz diye de öfkeyle haykırdım.
Bu dondu kaldı bir süre.
Bu dondu kaldı bir süre.
Sonra toparlanıp yine kükredi.
Sonra toparlanıp yine kükredi.
Kim sana oruç tutmanı emretti?
Kim sana oruç tutmanı emretti?
Allah emretti. Sen kim oluyorsun ki onun emrini iptal etmek istiyorsun?
Allah emretti. Sen kim oluyorsun ki onun emrini iptal etmek istiyorsun?
Bunu söylerken yine her şeyi göze almış, öfkemin esiri olmuştum.
Bunu söylerken yine her şeyi göze almış, öfkenin esiri olmuştu.
Öfke ve köşeye sıkışmış olma hissi insana olağanüstü cesaret veriyor demek ki.
Öfke ve köşeye sıkışmış olma hissi insana olağanüstü cesaret veriyor demek ki.
Bu mütedeyyin uysal görünümüm, geçimli olma çabama rağmen deli bir tarafımın da olduğunu askerde anlamıştım.
Bu mütedeyyin, uysal görünümüm, geçimli olma çabama rağmen deli bir tarafımın da olduğunu askerde anlamıştım.
Uzun yıllar Yarbay ile görüştük.
Uzun yıllar Yarbay ile görüştük.
O bir yere atandığında ben ziyaret ettim.
O bir yere atandığında ben ziyaret ettim.
Sonra da o beni iş yerimde ziyarete geldi.
Sonra da o beni iş yerimde ziyarete geldi.
Çocukları ile tanıştık.
Çocukları ile tanıştık.
Uzun zamandır irtibatımız yok.
Uzun zamandır irtibatımız yok.
Sağ mı, öldü mü bilmiyorum.
Sağ mı, öldü mü bilmiyorum.
Ama hayatıma değişik bir renk kattı.
Ama hayatıma değişik bir renk kattı.
Unutulmaz şeyler yaşattı.
Unutulmaz şeyler yaşattı.